Ben puan yalnızca sınavda yaptığım başarı.
Hayır hayır, yok, 10 puan değil de oturuşun başarı puanı dedim yani daha
2021 YKS sınavında gerçekten bu sene güzel bir başarıya Ereğli olarak imza atmış olduk. İlimizde ilk binin içine giren 9 öğrencinin 6'sının Ereğli ilçemizden olması bizleri ayrıca gururlandırmıştır. Bunun yanında yine yapılan 8. sınıftan 9. sınıfa geçtiğimiz LGS sınavında da yine çok güzel başarılar elde ettik. Bu başarıda emeği olan başta sevgili öğrencilerimiz, velilerimiz, öğretmenlerimizi ve okul idarecilerimizi kutluyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Ayrıca başarının ödüllendirmesinde, başarının ön plana çıkarmasında bize her zaman destek veren Sayın Kaymakamımıza ve yine bu başarının ödüllendirilmesinde Ticaret Sanayi Odası Başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerine de teşekkür ediyorum.
Zonguldak'taki toplam ilk bin içerisine giren 9 öğrencinin 6 tanesinin Ereğli'den olması ve bu 6 öğrencinin de 3 okula yayılmış olması hem özel okullarımızın gücünü hem de devlet okullarımızın gücünü ortaya koymuştur. Bu anlamda öncelikle velilerimizi ve çocuklarımızı tebrik ediyorum. Başarıları daim olsun. Allah gönüllerine göre istedikleri bölümü seçmelerine ve ömürlerinin bundan sonraki dönemlerinde başarılı olmasına yardımcı olsun. Bizler de sizlerin bu gayretinizden ötürü ben de bir 12. sınıf velisiydim. Sizler gibi biz de bu aynı heyecanı yaşadık. Çok zor bir süreçten geçtiniz ve nihayetinde ortada çok güzel bir başarı var. Bunu paylaşmak da Sayın Kaymakamımızın başkanlığında bizlere düştü. Sizleri burada görmekten, sizlerle bir arada olmaktan ötürü memnuniyetimi ifade etmek istiyorum. Bu emeği geçen eğitim camiamıza ve Sayın Kaymakamımıza Ereğli'deki bu güçlü çalışmalarından ötürü ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Bu yıl Covid sürecinde zorlu ve değişik bir çalışma ortamı oldu. Açıkçası Başkan Bey'in çocuğu 12. sınıftaydı. Benim çocuğum 8. sınıftaydı. Bu yolların hepsinden biz geçtik. Öğrencilerimiz ve velilerimiz için oldukça zor oldu. Bu zorluklara rağmen bu başarının elde edilmesi ilçe yöneticisi olarak beni ziyadesiyle memnun etti. Tabii ki bizler aracılarız. Buradaki esas pay sahibi öğrencilerimiz, velilerimiz ve okullarımız. Bu manada ben bu başarılarından dolayı hepsini kutluyorum, tebrik ediyorum. İnsan hayatındaki önemli noktalardan bir tanesi bu aşama. Bundan sonra gidecekleri okullarda da ve hayatlarında da kendilerine başarılar diliyorum. Allah yollarını açık etsin.
Bir teşekkürüm de Ticaret Odası Başkanlığı'na. Bugüne kadar eğitim alanında biz ne talep ettiysek, ne istediysek yerine getirdiler. Çünkü bir memlekete yapılan en önemli katkılardan bir tanesi eğitimdir. İnşallah bundan sonra eğitim konumuz olduğu için de en son organize sanayimizde bir endüstri meslek lisesi yapılması için çalışmalarımız yürüyor. Gerek akademik olarak gerekse iş hayatına, ticari hayata katkı sağlamak için biz de işbirliği halinde bundan sonra da çalışmaya devam edeceğiz. Yönetimdeki arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Alanı. Tek koleji öğrencisi.
Dereceleri de okuyalım.
Yabancı dil alanında 77, dijital alanında.
Bu önemli kısım bu kırmızı olan yani. <laughs> Bu kısım da. <laughs>
Velilerimizle de tanışıyoruz. Ama gerçekten gurur verici. Yani kendi çocuğum dereceye girmiş gibi seviniyorum. Kendisine de yolu ve bahtı açık olsun diyorum.
Tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Velimiz buyursun gelsin.
9.